Çocuklarda kabızlık çok sık görülen şikayetlerden bir tanesidir. Kabız olan çocukta beslenmeyi çok iyi gözden geçirmemiz gerekecektir. Çocuğun bol posalı yiyecekleri yedirmek gerekir ve aslında yanlış bilinen bir bilgi var bizim ülkemizde. Çocuğa çok sık süt verirler. Süt aslında çok sık kabız yapan sebeplerden bir tanesidir. Sütün yerine çocuğa yoğurt, peynir verebiliriz. Hatta yoğurdu zeytinyağlı bir şekilde karıştırıp verebiliriz. Aynı zamanda çocuklarda kabızlık sebeplerden bir tanesi bol karbonhidrat vermektir. Bol karbonhidratlı yiyeceklerden uzak kalmamız gerekir. Mesela makarna, pilav, bu tarz karbonhidratı fazla olan yiyeceklerden uzak durmamız gerekir. Bir de hastaya, çocuğumuza bol bol su içirmemiz önerilir. Bol su içen bir çocukta kabızlık son derece az görülecektir. Aynı zamanda yapılacak egzersizlerden bir tanesi de çocuğun sabah akşam klozette oturması sağlanmalıdır. Bu şekilde hareketleri, bağırsak hareketleri artacaktır. Ve burada önemli bir husus da şu, çocuğu klozete koyduğumuzda ayaklarının yere değmesi çok önemlidir. Çünkü ayağı yere değmeyen çocukta o egzersizi yapmak biraz zor olacaktır. Anal sfinkter açısından, o açısı açısından ayağının yere değmesi çok önemlidir.